6 asır yaşayan bir cihan imparatorluğuna ilk çınarı dikmiş büyük bir teşkilatçı. Anadolu'yu beyliğine yurt edinmiş ve orayı kendilerine vatan yapmış bir lider. Ertuğrul Gazi. 1198'in Hıdrellez zamanlarıydı. Seyhun kıyılarındaki Kayı Beyliği'nde yaşayan Oğuz Türkleri hem ağaçlara adaklarını asıp Hıdrellezlerini kutluyorlar, hem de liderleri Süleyman Şah'ın oğlu Ertuğrul'un doğumu adına kurban kesiyorlardı. Ertuğrul, her Oğuz Türk'ü gibi at üstünde büyüdü. Henüz 12 yaşındayken ıssız bir stepte karşılaştığı fırtına gibi bir atı dizginlemeyi başardı ve yeni kader arkadaşıyla cirit oyununda namını Semerkant'a kadar duyurdu. Boylarının en büyük özelliği demircilikti. Beyoğlu olmasına rağmen demirci şamanların yanında çıraklık yapıyor, kor gibi ateşin gölgesinde çekicini demire vurarak gökten parlak kılıçlar yapıyordu. 1220'de Moğol atlıları obalarını basınca tam 2500 Oğuz Türk'ü Süleyman Şah ve Ertuğrul Bey önderliğinde önce Aral Gölü'ne, oradan da Van Gölü'nün sınırlarına kadar çok zor şartlarda göç etti. Ancak Mısır'daki Memlük ordusunun Van'a ilerleyişini durdurmak için Suriye'de kurdukları pusuda babası göğsüne yediği iki okla atından düştü ve Fırat Nehri'nin azgın sularında kayboldu. Ertuğrul Bey ve ordusu Selçuklularla Moğolların Sivas'ta çarpıştığını duydu. Hiç düşünmeden ordusunu oraya sürdü ve Moğolların kumandanını esir ederek bizzat Alaaddin Keykubat'ın huzuruna çıkardı. Mükafatı Bilecik Ovası'ydı. Yemyeşil ovaya yerleşen Ertuğrul Gazi, gelir gelmez bir çağrı yayarak çiftçilikten anlayan Rumları ve kuyumculuk bilen Musevileri çağırarak obasını çok kültürlü bir beyliğe dönüştürdü. İlk fethi Söğüt Ovası'ydı. Emrindeki yiğit savaşçılarla Bizans atlılarını Mızrak Savaşı'nda yenerek Söğüt'e Kayı boyunun gök mavisi bayrağını dikti. Fetihten sonra kutlu bir haber daha geldi. En küçük oğlu Osman doğmuştu. Beyliği tek başına değil, savaşçı arkadaşlarıyla yöneten Ertuğrul Gazi, Bizans tekfurlarının elçilerini de iki yanında ellerinde kılıçlarla refakat etmelerini sağlayarak geleceğin Divan-ı Humayun'unun temellerini attı.
Ertuğrul Gazi bölgesinde etkili olmaya başlayınca Bizans İmparatoru Yannis Laskaris tarafından İstanbul'a davet edildi. 500 bin kişilik bu şehirde imparator tarafından bir bey değil, bir sultan gibi karşılandı. Yaşı iyice ilerleyen Ertuğrul Gazi, zamanının çoğunu Şeyh Edebali'nin çiftliğinde çayırlarda otlayan karacaları seyrederek ve Şeyh Edebali ile beyliğinin geleceğini konuşarak geçirdi. 1280'de Ertuğrul Gazi, çadırında beyliği oğlu Osman'a bıraktığını açıkladıktan sonra Şeyh Edebali de Osman Bey'e beyliğin özünü açıkladı. Oğul, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Son aylarını ise kendisinde çok eksik gördüğü bir şeyi, okuma yazmayı kendi çabalarıyla öğrenerek geçirdi. 1281'in bilinmez bir gününde ise Süleyman Şah oğlu Ertuğrul Gazi çadırında son nefesini vererek ebedi aleme göç etti. Ertuğrul Gazi'nin izinden giden Osmanoğulları ise Cebeli Tarık Boğazı'ndan Hint denizine kadar 3 kıtada hüküm süren kadim ve adil bir imparatorluğa hükümdarlık ettiler.